Selamlar dostlarım. Kaldığımız yerden Far Cry 5'e devam ediyoruz. En son bayağı kaza maza geçirdik. En son bizi saldılar. Bir tek başımıza kalabildik. Adaya geldik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ilacı gördüm bu arada. Buna bakayım. Mabetleri yok ederek direniş bazı al kral. 60 mabetleri. Şimdi haritayı bir açalım. Bu kadar mı lan harita? Oğlum küçük lan. Hollandalı. Neyse bunu mu patlatalım diyor bize. Tamam hadi patlatalım.
Whatever comes.
Kimse var mı başka? Sessizce indirebiliyor muyum? Bunları sonra toplarız.
My rifle is the most valuable thing I have.
Silah çarkından basılı tutup tuşa fırlatmak, eşya kuşan fırlatmak için ise... Acaba çanta manta yapabilecek miyiz? Şu gazdan dolayı mı böyle oldu? Gazdan dolayı oluyormuş lan. Burada bir kardeşimizi öldürmüşler. Şurada sağlık çantası mı var? Al bunu. Lanet olsun ya. Evet. Hollanda'nın adasını özgürleştir diyor. Burada ne var? Hollanda'nın sığınağı. Özgürleştirelim kral. Ne yapabilirim Hollandalı için? Sonra bize kendi adamımızı yapacak mıyız? Far Cry 3'te şey vardı, böyle dövme vardı. Dövme muhabbeti. Orman araştırma istasyonu. Dövme muhabbeti vardı. Dövme yaptıkça böyle yetenek kazanıyordun. Öyle bir şey varsa zevkli olabilir. Garip garip sesler duyuyorum. Oo. Tabanca mermisi, bağlantılar. Var mı kimse? Yok. Bir şu içeri. Hasat başladı. Baba bu tapınakları bölgenin her yerine kurmamızı ve onun sözlerini yaymamızı istedi. Günahkarlar tapınağı bozmayı deneyecek. Tamam. Baksana kimyagerler ya. Ver baba. Ne var lan, bir şey gördüm ya. Ver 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 para mara. Başka bir şey var mı? Yok. Bunu da topladık. Burada başka bir şey yok. Q. Biraz mekaniklere alışmam lazım. Oo, şurada bir yer gördüm. Orada bir tapınağa benziyor. Gidip orayı da özgürleştirelim. Oğlum hayvan sesleri geliyor lan. Şurada bir yer buldum. Oğlum. Kim var orada ya? Şurası neresi? Garaj mı? Ne ora? Ha, şu herif var. Şurada iki kişi var. Şuradan yüze yüze gitsek bizi fark ederler mi? Timsah mimsah yoktur da oyunda. Kenardan kenardan. Dur onu aşağı alma var mı acaba? Neyse şimdi bizi fark eder. Biz işimizi garantiye alalım.
Yere uzanma var mı? Allah. Burada olay mı çıkaracağız şimdi? Ok. Bak bir dur. Ok falan bıçak atma var mı acaba? Buralardan bir geçeyim de.
I pray we will have everything the Father has asked for.
Aha reis de geldi. Bıçak atma diye bir şey var mı ya? Bıçağımız yokmuş ki.
The animals are the first to know. Why can't they sense the collapse coming?
Of! Ohohoho! Bu nasıl bir şuttu lan? Atıştı. Nice shot. Oo. Bunu niye alamıyorum ya? Ne dolu? E topla dolu. Nasıl boşaltıyorum? Şu çantada da güzel şeyler var gibi. E topla dolu. Kilitli. Niye bize bunu yaşatıyorsun ya? Sağlık kiti. Tüfek mermisi. Fırlatma bıçağı. Ha? Şu. Silahımızı bir yenileyelim. Varsa mermimiz sıkıntı yok. Şuna bunu da sıkalım ya. 3-5 el sıktık. 3-5 ele patlıyor. Tapınak mapınak kalmadı.
Shit. Kid, I just saw the cult grab a guy down by the docks.
Ne diyor?
You help him out, and maybe he'd be willing to pick up a gun and return the favor.
Ederiz. Ne bu? Emin Çapa gel. Nereye gitmem gerekiyor benim? 135 metre mi? Neyse Allah'tan stamina diye bir şey yok. Hop. Helal. Şurayı merak ediyordum. Bir şuraya gideyim. Oo. Lan. Şuraya bir yüz bakayım. Dürbün kullanmak için Z.
Köpekler ha. Bırakın lan. Nedir bu milletin sizden çektiği?
I won't let the Peggies break me.
Artık ben varım. Black Kaiser.
Thank you, Deputy. You're a godsend. I'm going after that cult twice as hard now.
Kirala. Ne oluyor? Kiralayayım mı lan? Ne diyorsunuz? Satın mı alayım, kiralayayım mı? Ben kimseyi kiralamam kardeşim. Benden geliyorsan gel. Oğlum bırak. Önümden çık ama. Kiralamıyorum. Ben de geliyorsan gel. İlk adamımı, ilk kurtardığım adamı da kiralamayayım ya. İyilik olsun. Direniş üyesini görev al. Mecbur kiralayacağız. Tamam kral dur, oralarda değilim. Bekle.
I've got a boat.
Ne diyor? Ekibine katıldı.
Hey!
Menüde aç. Bu yeteneği açmak için toplamda 5 öldürmeye ulaş. Bu yeteneği açmak için toplamda 12 öldürmeye G tuşuna tanımla. Ne diyor lan bu? Ben anlamadım şu an. Ne oldu? Hazırlanıyor.
Understood.
Now that you're partnered up, the two of you should head to the Forest
You know where to find me.
Scout'lığı geçici olarak kullanılamaz.
Research Station. Cult's been crawling all over that place, using it as a depot for their goddamn bliss. Clear them all out. Send a message. We're not fucking around anymore.
Bu Hollandalı da bize oturduğu yerden o yok onu yap bunu yap. Ben tek oynamak istiyorum. Neyse dur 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 dur. Şşş. Sen orada duruyor musun? Niye gelmedin? G tuşuna basarak kiralık askerine hedef konumuna gitmelerini emret. G tuşuna basarak kiralık askerine belirlenen hedefe saldırma emri ver. Fark edilmediğin sürece kiralık askerlerin de gizlilik içinde kalır. Kiralık askerine hedef konuma gitmelerini emret. G tuşuna basarak kiralık askerine belirlenen hedefe saldırma emri ver.
It's like the birds are singing the praises of the Father. Mm-hmm.
Başka biri var mı burada? Oo. Oho. Burada cümbüş var. Oho.
Thank the Father for such a beautiful day. Can't believe all this beauty belongs
Oğlum burada cümbüş var. Burada da birini bayılttım. Oo. Maksimum 4 kişi mi işaretleyebiliyorum? Buraya nereden saldıralım? O dostlama dalalım mı? Ne diyorsunuz? Black Kaiser. O dostlama dalmıyorum. Şuraya bir gideyim.
Center destroys much good. Our gear's good. Our training is better. If I die, I'm going to I was in. Awesome.
Ağlama lan.
It is get.
Kör oğlum bunlar. Bunlar harbiden kör. Topla dolu, kötü oldu.
Good job clearing out the research station. Peggies won't be back after the ass whooping you just laid on them.
Kral
Seriously.
While you're there, check around and see if any folks are left alive.
yetiştik. Black Kaiser seninle. Kendimize isim koyamıyor muyuz? Hasat başladı, tamam.
The cult's been creeping around the island for weeks. Looks like they're trying to set up a base of operations at the old ranger station.
Ne diyor?
Seriously, thank you.
Ben teşekkür ederim. Beni bu adaya sürüklediğiniz için. Ve şu beyzbol sopasını kürek daha iyi ya. Bizim kürek daha iyi. Özgürleşti mi adan kral? Daha ne yapalım? Katliam yaptık burada. Takip etme emrini vermek için G'ye basılı tut. Aynen, burayı da merak ediyordum. Şu ne? Bir boru patladı ve her yere su bastı. Neyin kurtarılabilir olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Suyu boşaltmak ve pompayı çalıştırmak için enerjiye ihtiyacınız var. Bunu biliyorum. Şu kayıkhaneye bir gidelim.
Fuck, kid. You hit pay dirt. That's the location of a prepper stash. If you can find your way inside, there's usually a bunch of useful shit that's been squirreled away.
Anahtar lazım.
Well, go take a look.
Aa da bulduk. Bu kadar basit. Buradan çık. Bu ne? Kürek. Bu güzel ya bizdekiler. Ha, anahtar. Topla dolu şu an sığınağa ulaşmak için bir yol bul. Buraya mı girmemizi istiyor anlamadım ki. Burada bir şey yok ya.
İçerideki suyu mu boşaltıyor? Ne oluyor burada? Zora yumrukla kırarız. Kürekle değil. Lay lay. Ne oldu? Hazırlıkçı. Para ve daha da fazlasını bulmak için Zula'yı keşfet. Yok lan lan.
If you're looking to make a bigger impression, you may want to build some dynamite. Luckily, folks around here have been stockpiling all the materials you might need.
Oğlum.
Just grab them up. Get crafting.
Şu ne günlük? Bu ne? Görev emri. Bu ne? Karakter özelleştirme. Yok abi. Of. Yok atayım bakayım. Abi ok bizim işimizi görür aslında ya. Ben şunun yerine ok alacağım. Yok, onun yerine ok alamıyorsun. O zaman almıyorum. Ne yapayım? Almıyorum ok falan. Hiçbir şey almıyorum. Tamam, çık buradan ya. Likör yok. Patlatma kapağı yok. Patlatma kapağı yok. Bu koruyucu istasyonunu da alalım. Yine bu tarikatçılar, yine işkence.
Should help. Once the reaping is done, we might let him go.
Easy there.
Şu lavuk gelsin. Önce bu lavuğu indireceğim. Geliyor mu lan acaba?
We'll be done with them in a day.
Onu da bir işaretleyeyim mi?
Guess this is what the project needs.
I'd prefer to just kill him now.
Stupid sinners. All of them.
Make sure they don't hear what you're saying.
This all could have been sorted out peacefully. I didn't imagine doing this. What's going on?
You're an angel.
Holy Father!
Thank you.
Oo! Oğlum bu çok kolay oldu lan böyle. Normal oyunun normal modu kolay lan. Herifin dibine giriyorum, görmüyor beni.
Hayırlı uğurlu olsun. Elim kaşındı ya biraz. Hayırlı uğurlu olsun. Fark edilmeme bonusu. Ne adam fark etmiyor ki zaten, kör.
I can't thank you enough.
Radyo kulesine git. Dur şuraları bir keşfedelim ya. Hadi bakayım burayı temizleyin. Burayı temizleyin. Güzel göreceğim buraları, tamam mı? Artık burası bizim.
Hey, Lance. I'm not sure what to advise. The Seeds don't have any claim to the property. The station is built on federal land after all. But if their people are traipsing around the area and, what did you say, taking measurements and such? Anyway, those folks from Phoenix Gate could potentially be charged with trespassing.
Ne diyor lan?
They're kind of weird and unsocial. But I think if you give them a harsh word and a hard stare, they'll back off.
Müzik yok.
I mean, how dangerous are these nut jobs gonna be?
Müzik açmayın. Country müzik hiç yok hele. Radyo kulesine de gidelim. Bu bölümü de burada tamamlayalım dostlarım. Tabanca mermisi. Tamam, burada toplanacak bir şey yok. Bu nasıl bir geçmeydi oradan? Tamam. Çık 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 çık. Kuşları da dağıttık ama hop. Oo, manzara kes.
I know what you're thinking, and no.
Vallahi tablo gibi.
I ain't gonna have you climbing towers all over the county for me, so don't worry. Also, try not to fall from up there.
Oho. Halatla kay. Burası bizim bundan sonra.
Hey, Deputy, I'm getting a strong signal now.
O ne lan?
Let's open up your map. I'll walk you through what I'm hearing. Now let's look at the big picture. Zoom your map out so we can see the whole county. Now, Hope County is divided into three regions. To the north, you got the Whitetail Mountains. It's run by Jacob Seed, oldest brother of that fucking family. Jacob's the one training the cult, and he's damn good at what he does.
Peki bunun askerleri kör değildir.
Eli and the Whitetail Militia have been trying to hold out, but Jacob's ready to step on their necks.
Southeast of there, you got the Henbane River. That's Faith's territory, the little sister. I've heard all sorts of stories about people losing their minds in a place called the Bliss.
Kadına güvenmeyeceğiz.
Now, head west to the Holland Valley. John Seed's just rolled in there and has taken everything in the name of the cult. Food, supplies, and worst of all, people. I'm picking up plenty more calls all over the county. I'll keep you posted on anything that'll be useful.
Güzel map, fena değil. Evet, bir dahaki bölüm burada ne yapacağımıza karar vereceğiz.
Fog should be clearing soon, which means we can get you off this island. Sit tight. Shouldn't be much longer.
Sizlere burada şu manzarayla veda etmek istiyorum. Bakalım edebilecek miyiz?
Deputy, I'm picking up something new out of Holland Valley. It's a broadcast from John. You need to see this.
We are all sinners. Every one of us. You, me. Even the Father knows deeply of sin. It's a poison that clouds our minds. What if I told you you could be free from sin? What if I told you that everything you ever dreamed could come true? What if I told you that everything could be overcome if you embraced an idea? That freedom from sin can come from the power of just one word. Yes, I am a sinner. Yes, I wish to be unburdened. Yes, I must be redeemed.
Şerif diyor lan.
If you're watching this, know that you have been selected.
Polis.
You will be cleansed. You will confess your sins, and you will be offered atonement. Don't worry. You don't have to do anything. We'll come for you. Welcome to Eden's Gate.
Fuck. John Seed's got your partner, Hudson. She's in a world of shit, kid. You gotta get going.
Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki bölümde.